Adana'da ütü tostu ile meşhur olan ve tost hazırlarken "Acı atıyorum ağabey" sözüyle sosyal medyada tanınan 27 yaşındaki Anıl Kurt, kullandığı minibüsle yaptığı kazada yaşamını yitirdi. Kurt'un kazadan önce minibüsün 207 kilometreye çıkan hız göstergesini sosyal medyada paylaştığı ortaya çıktı. Dün gece saat 2.30 sıralarında Ulukışla Adana yolunda meydana gelen kazada ütü tost hazırlarken "Acı atıyorum ağabey" sözleriyle sosyal medyada tanınan ve tostunu Adana tostu olarak tescil ettiren Anıl Kurt, İstanbul Beşiktaş'taki açılışına hazırlandığı şubeden dönüşe geçti. Olay yerinde hayatını kaybetti. Kurt'un kullandığı 01 Edirne Muğla Ceyhan 88 plakalı minibüs iddiaya göre hatalı sollama nedeniyle karşı yönden gelen MY yönetimindeki 31 AAG 12 plakalı tır ile kafa kafaya çarpıştı. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler Kurt'un kaza yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Tır sürücüsü MY yara almazken Kurt'un cansız bedeni otopsi için morga konuldu. Öte yandan Anıl Kurt'un kazadan dakikalar önce sosyal medyada paylaştığı görüntüler ortaya çıktı. Kurt'un Müslüm Gürses şarkısı dinlerken saatte 206 km hızla ilerlediğini gösteren hız göstergesini cep telefonu kamerasıyla görüntüleyip paylaştığı görüldü. Başka gönderisinde ise daha yeni başladık notunu paylaşan Anıl Kurt'un cenazesi otopsinin ardından toprağa verilecek.